Yarım metreye yakın lastik boyunu geçiyordu su baskınları oralarda.
Burası İstanbul'un en kalabalık noktalarından biri olan E5 Karayolu, Mecidiye Köprüsü'nün alt noktası, Büyükdere Caddesi. Burada biz yağmur suyu kanal imalatı yapmaktayız.
Görüyordum zaten yağmur yağdığında su baskınlarını.
Buradaki sorun yağmur suyu hattının kesitinin yetersiz olmasıydı. Kesit büyüterek, rehabilite ederek yağmur suyu taşkının önüne geçmiş olacağız.
Şu an tabii hafta sonunu fırsat bilerek bunu yapmaları güzel. Bir sıkıntı var ki sonuçta bu yapılıyor.
İstanbullulardan talebimiz özellikle yağmur suyu mazgallarımızı, ızgaralarımızı bir çöp niyetine kullanmamaları, bunları olabildiğince temiz tutmaları, çünkü yağışlarda bu mazgalların tıkanması sebebiyle su taşkınları yaşanmakta.
16 milyon için çalışıyoruz.